Bu ülkenin Cumhurbaşkanını intihara teşebbüs noktasına kadar getirdiler. Nezaketi, kibarlığı, insani hasletleri dillere destan olan bir başbakanı idama götürürken bile prostat muayenesi bahanesiyle aşağılamaya kalkacak kadar alçaldılar.
Demokrasi ve Özgürlükler Adası Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarafından açıldı.
Ya Allah, Bismillah.
Başkan Erdoğan açılış töreninde yaptığı konuşmada yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta cuntacılar tarafından acımasızca idam edilen demokrasi şehitleri merhum Başbakan Adnan Menderes, Maliye Bakanı Hasan Polatkan ve Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'yu bu sözlerle andı.
Her üç kahraman da idam sehpasına vakarla, gururla, inançla yürüdü. Darbeyle görevinden indirilen, Yassıada'da kurulan tiyatro mahkemelerde yargılanan rahmetli Menderes ve arkadaşları değil, tarihi, kültürü, değerleri ve inançlarıyla milletimizdi.
Darbecilerin alınlarındaki kara leke hiçbir zaman silinmeyecektir diyen Başkan Erdoğan, Menderes'in hatırasına sahip çıkmak boynumuzun borcu dedi.
Menderes'i ve arkadaşlarını idam sehpasına çıkartanların ve onları destekleyenlerin alınlarındaki kara leke hiçbir zaman silinmeyecektir. Ülkemizdeki tüm darbelerin ve junta hareketlerinin temel karakteri milletimizin değerlerine ve tarihine düşmanlıktır. Son sözü devletime ve milletime ebedi saadetler dilerim olan rahmetli Menderes'in aziz hatırasına sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur.
Başkan Erdoğan, dönemin tek parti C H P yönetiminin darbe çığırtkanlığı yaptığını söyledi. Ülkenin gerilemesine yol açtılar dedi.
Demokrat Parti'nin milletimizin güçlü desteğiyle iktidara gelmesi oyunlarını bozunca, üstüne bir de milli iradenin desteğini almaktan ümitleri kesilince bunlar için her yol darbeye çıkmaya başladı. Sokakları karıştırmaktan, terör örgütlerinden medet ummaya, emperyalistlerin senaryolarında figüranlıktan yalana ve iftiraya kadar her yolu mübah sayan kirli bir siyaset anlayışına sarıldılar.
Ve sözlerini bir müjdeyle bitirdi Erdoğan.
Rakip ülkelerden daha çok C H P ve şürekası rahatsız oldu. Biliyorsunuz Kaç tane sondaj gemimizin Akdeniz'de olduğunu bilmeyecek kadar bunlar cehalet timsali. Biliyoruz. Yine rahatsız olacaklar. Ama şimdiden müjdesini milletimizle paylaşmak istiyorum. Fatih sondaj gemimiz yirmi dokuz Mayıs günü İstanbul Boğazı'ndan geçerek yeni sondajlar için inşallah Karadeniz'e açılacak.